Ay ben geldim. Gerçekten böyle bad hair day dedikleri var ya, kötü saç günü. Tam olarak öyle bir gündeyiz ama neyse artık çekeceğim dedim. Yapacak bir şeyimiz yok. Herkese selamlar. Ben geldim. Bugün bir kargo açılışı yapalım istedim birlikte. Ama şöyle. Komşu niye camını açtı ya? Bak kafasını bir çıkarsa beni izleyecek şu an. Çok çok çekiniyorum. Lütfen kafanı geri sokar mısın camın içine? Neyse. Ama şöyle bir şeyimiz var. Ben bu kargoların birçoğunu açtım. Çünkü yani TikTok hesabımda göstermem gerekiyordu. Daha sonra içinde açmadığım ama henüz göstermediğim kargolar da var. O yüzden ben sizin için açtığım kitapları da tekrar kutularına koyup videoyu çekmeye başlıyorum. O zaman ilk kargomdan başlıyorum. Bunu ben Amazon'dan almıştım kendime. No Problem diye bir kitap. Burada işte sorunların üstesinden nasıl geliriz'i anlatıyor. Böyle hem cep boy tatlı bir kitap hem de küçük küçük böyle pratik bilgiler veriyor. Çözülmeyi bekleyen sorunların var mı? Peki bu seni rahatsız mı ediyor? Kurtulmak ister misin diyor. O kadar çok var ki. <laughs> O kadar çok var ki abicim. Gel, gel anlatayım sana istersen bir gün. Bir gün anlatırım. Şimdi bunları koyuyorum yerine. Bir diğerine geçiyoruz. Bunu ben e, daha önce açmıştım. Hatta diğer TikTok'tan takip eden kankilerime göstermiştim. E, kendiniz olma alışkanlığını kırmak. Doktor John'un kitabı ve inanılmaz iyi bir kitap olduğunu duydum. Bu yaşıma kadar nasıl ben bu adamı hiç tanımamışım ve kitabını almamışım diye çok üzüldüm gerçekten. Ve kağıt kalitesi falan çok çok iyi. Bu kitaba da başlıyoruz. İlk iki kitabımız kişisel gelişim tarzındaydı. Şimdi diğerlerine geçiyorum. Şimdi. Lanetli Cadılar Meclisi'nin ikinci kitabı. Ben ilk kitabı çok sevdim. Böyle fantastik, gotik tarzında bir kitap istiyorsanız inanılmaz güzel. Cadılar var, iblisler var ve bir kızımız var. İşte meclisi indirmeye çalışıyor falan. Ee, doğayı kontrol edebiliyor aynı zamanda. Cık, muhteşemdi. İkinci kitap için çok heyecanlıydım. O yüzden yakın zamanda buna da başlayacağım. Bakın, bakın çok güzel. Bu arada şey bunun, bakın şöyle. Burada kapak kadar kalın bir şeyimiz daha var. Baskımız. Hoş. Bir diğer kitabıma geçiyorum.
Gerçekten kargoları açarken tek korkum acaba herhangi bir yerden adresim görünüyor mu? Eğer görünüyorsa lütfen o adrese bir kitap alın yollayın bana. <laughs> Parçalanmış Yıldızlar. Bunu, <laughs> bunun konusu hakkında çok bir fikrim yok ama e, küçük bir kasaba aşkı olduğunu biliyorum. Telleri böyle inanılmaz iyi hissedebiliyormuşuz. O yüzden ikisinin aşkını okumak, şuraya bakın ama beni heyecanlandırdı. Pukka Yayınları şu kapak girişlerini çok güzel yapıyor gerçekten. Aa, burada da şu kalın şeyden varmış. Değişik. Hoş. Pukka'ya da teşekkürümüzü ettikten sonra diğer kitabıma geçiyorum. Şu kalsın mı ya? Neyse sırayla gidelim. Bunu açıyorum. Çıkmıyor ama. Aa, Kör Nokta. Bunu biliyorum. İkinci kitabımız Kör Nokta. Bu serinin birinci kitabı Adil Oyundu. Böyle futbolda oynayan bir kızımız vardı. Hatta bununla ilgili bir YouTube videosu çekmiştim size. Ve bu serinin ikinci kitabı Kör Nokta. Kör Nokta'da böyle sahte sevgililik söz konusuymuş. En sevdiğim. <laughs> Çok severim sahte sevgililik olaylarını. O yüzden bunun için de heyecanlıyız. Diğer kitabıma geçiyorum. Aa, diğer kitabımız da Hello Kardeşler. Bu fantastik ama aynı zamanda gerilim türünde bir kitap. Üç tane kız kardeş var. Böyle özel güçleri varmış onların. Şuralarında bir ay işareti falan varmış hatta. Ve bir de boyun boynuzları mı varmış? Boynuzları mı çıkıyormuş? Şu an cahilliğime verin lütfen, henüz okumadım. Böyle üç tane garip bir kız kardeşimiz var. Biri ölüyor. Daha sonra diğeri de nasıl öldüğünü bulmaya çalışıyor. Şurası şöyle kabartmalı falan. Çok hoşuma gitti. Fantastiğin içinde gerilim. Güzel gider. Okunur. Tadadam. Anlaşma. Bu serinin ilk kitabı da Uçaktaki Yabancıydı. Şimdi şöyle, e, bu seri yetişkin okurlar için olan bir seri bu arada. E, onu söyleyeyim de dikkat edin, sonra almayın yani yaşınız tutmuyorsa. <laughs> Benim sürekli uyarmam peki. Açıkçası bu serinin ilk kitabı benim beklentimin çok aşağısında kalmıştı. Erkek karakteri hiç sevmemiştim. Kadın karakter de yani eh işte hani güzeldi ama yani tüm kitabı kız kurtarmaya çalışıyordu falan. O yüzden hani ilk kitabını çok özür dileyerek söylüyorum. Hiç beğenemedim. Sonra dedim ki ben de bu seriye devam etmem dedim. Etmeyecektim de. Sonra herkes dedi ki bu seriyi İngilizce okuyanlar, bak dedi ilk kitap gerçekten çok çok da güzel değildi ama serinin diğer kitapları daha güzel dedi. Her e, seride bir kardeşe odaklanıyorlar. Burada da şey varmış. Bekar bir anne var. E, bir tane de çocuğu varmış. İki de <laughs> olabilir. Ve onların ilişkilerini okuyoruz. Bilmiyorum, ben bu erkek karakteri ilk kitapta da görmüştüm ve çok sevmiştim. Onun hikayesini okumayı da şu an çok istiyorum. Bakalım. Muhtemelen ben bu kitabı birincisinden daha çok severim diye düşünüyorum zaten. Öyle. Martı Yayınlarından kargomuz da bu kadardı. Bir diğerine geçiyoruz.
Bu Ephesus yayınlarından geldi. Bunu ben açtım. Planlama ajandası iki bin yirmi dört. Sor hayatımda hiç ajanda tuttum mu? Tutmadım. Yakından da göstereyim. Ama tutmak istiyorum ya. Çok özeniyorum böyle şeylere. Yapılacaklar listesi, önemli notlar falan var. Ay çok güzel. Haziran bilim kurgu diyor. Ben bunu okudum ve sesi çok güzel. Şu an Helin de onu okuyor. Bu arada Helin kim diyenler benim kardeşim. Burada kitap adı ve yazar adını yazıp daha sonra işte bunları tek tek boyayabilirsin okuduklarını falan. Bu çok güzel. Bunu kesin yaparım. Çok hoşuma gitti. Sert kapak hoş. Geçelim diğerine. Hmm, bu Genç Timaş'tan geldi. Kralın Gülüşü. Bir de Ziya Dünyayı Siliyor. Kralın Gülüşü. Burada yine bir fantastik kitap söz konusu. Bayağı kalın ve güzel bir kitap. İçinde posterimiz var. Oo. <laughs> Niye böyle tutuyorum? Şöyle bir poster. Arkada da aa, haritası var. Vay, çok iyi. Şimdi bir tane de mektup varmış. Kız hemen açayım mektubu. Bakın. Böyle şeyleri açmayı çok severim. Bakalım içinde ne yazıyor. Kırmadan şey yapayım. Ay yaptım valla. Açtım. Bakalım ne çıkmış. Sayın Dilan, e, yeteneklerin ve fikirlerin hayat bulduğu zanaatkar şey. Ay çok güzel. Bolene Vatandaşlık İşlemleri Bürosu. Vatandaşlık başvurusu tarafımıza incelenmiş ve kabul edilmiştir. Vatandaşlık başvurusu mu? Bir şey söyleyeyim mi? Çok isterim. Ne olur bana bir vatandaşlık verin. Herhangi bir ülkeden olabilir şu anda. Adımız var bakın. Burada da tekrar haritası var. Ayraç gibi. Çok güzel. Genç Timaş'tan da gelenler bu şekildeydi. Bir diğerine geçiyoruz. Ha, ben buradakileri size göstermiştim. Hatta e, YouTube'a attım mı ya? Evet, YouTube'a sanırım Shorts olarak atmıştım. Birinci kitap Çalıntı Sözler. İkinci kitap Kör Atış. E, bunu, bunlar çok önceden geldi. Sanırım ocağın ilk haftası mıydı, ikinci haftası mıydı? Ne geldi bunlar? E, hatta bunu bitirdim bile. E, bunu da bitirmek üzereyim. Bunlar hakkında detaylı konuşacağız. Ama şöyle söyleyeyim. Bu K temalı bir kitap. Burada da baş erkek karakterimiz Rockstar. İşte Grammy ödülleri falan alıyor. Kız karakterimiz de onun yanında menajeri ama beş yıl önce de aslında sevgililerdi, ayrılmışlardı falan filan. Yani ikisinin de konusu çok güzel. İkisini de çok severek okudum. Ama dediğim gibi detaylı yorumunu daha sonra gireceğim. Sadece şu anlık şöyle bir göstermiş olayım dedim. Ve son kargomuza geçelim. Aa evet, şimdi şöyle.
Kan Mevsiminde aslında ben çoktan okudum. Hatta videosunu da çektim. Yani böyle küçük bir shorts olarak. Ama dediğim gibi bu YouTube hesabını göstermediğim için hemen göstermem gerekiyor diye düşündüm. Canım arkadaşlarım eksik kalmasın <laughs> dedim. Vampirler var. Vampirlerin özel güçleri var. Belki bunun hakkında böyle uzun bir video çekerim. Şuraya bakın. Üç tane baş kız karakterimiz var. Biri vampirlerin en güçlüsü yani İlay. Bir tane Ruslan var. İlay'ın takıntısı yaptığı bir erkek insandı ama vampire dönüştü. Bir de Likya ve Karya var. Bunlar da ikiz kız kardeş ama bir şekilde aynı bedenin içine hapsolmuş durumdalar. Aynen duyduğunuz gibi tek bedende yaşıyorlar şu anda. Ben okurken çok keyif aldım. Hem e, fantastik hem psikoloji böyle harmanlanmış. E, çok ağır olmayan, sizi okurken çok sıkmayacak bir kitap. Benim çok hoşuma gitmişti. beş üzerinden böyle dört dört buçuk falan vermiştim. Çok güzeldi. İkinci kitap için de inanılmaz heyecanlıyım. Yani ne olacak, ne bitecek bilmiyorum. Arada bir yazarı darlıyorum ama ne yapayım yani. Şu kız şunu bir... Ay düşüyordu. Şunu şöyle üste alayım. Yazık küçük kız aşağıda hiçbir şey görünmedi. Evet, kitaplar bu şekildeydi. Bunları bir an önce okuyup size detaylı bahsedeceğim. Videolarını çekeceğim. Merak etmeyin. Aslında kargoda olan beş altı tane daha kitabım vardı ama daha fazla bekletmeyeyim dedim. Bayağı oldu bekletiyorum bunları size göstermek için. Ben şimdi bu kitaplar için hepsini uzun bir video çekemem ama özellikle istediğiniz bir kitap varsa Dilancım, Dilancım lütfen bunu bir uzun videosunu çeker misiniz dediğiniz bir kitap varsa aşağıya yorum olarak bırakırsanız ben de çekmeye çalışırım. Evet, kargo açılışımızın ağzıma girdi. Şöyle yapayım. Kargo açılışımızın sonuna geldik. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere ve lütfen bakın ben söylemiyorum diye benim videoma like atmayı unutuyorsunuz. Bunu bana çok <laughs> görmeyin. Lütfen like atar mısınız? Şu an atın, tamam mı? Bak bekliyorum. Atın. Tamam, attığınızı umuyorum. Ay, bura battı. Bura battı şu an. Şunlara bak, şunlara bak. Annem beni gebertecek. Ben şimdi gidiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Çok çok güzel bir gün geçirirsiniz umarım. Bay bay.